Gerçekleri yazmamı mı istiyorsun, tamam. Bazı şeyler var ki Tupac olsam anlatamam. Sattığım albümün parası doktorlara gitti.
Herkese merhaba, ben Alper ve bugün Minecraft'ta Skywars'un yepyeni bölümüne karşılamışlar ve bugün solodayım, yanımda kimse yok. O yüzden solodayım zaten. Insane'e girdim ve hemen videonun başını söyleyeyim arkadaşlar. Bu videoda bir 20 like gelirse beni gerçekten çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Hemen chest'leri alalım abi, güzel bir set, fena olmayan bir setimiz var yani yine. Ama kılıcımızdan dolayı kurtarırız biz yani. Okumuz falan da var. Durumumuz iyi yani. Şimdi ne yapabiliriz? Dediğim gibi gençler, bu arada da yani videoya da 15 like gelirse gerçekten çok ama çok mutlu olurum yani. Emeğimin karşılığını vermeyi unutmayın yani. Şimdi bugün de bir konu falan yok arkadaşlar. Videom olmadığı için ben de Skywars çekmeyi düşündüm. Ve gördüğünüz üzere de Skywars. Bakalım çıkarabilecek miyiz videoyu? Asıl soru o yani. Skywars benim için Survival Games'ten daha zor çıkan bir video çünkü bilmiyorum yani pek şansım yoktu Skywars'ta yani. Şimdi bu adamlar bizi buradan düşürür. Oradan da düşürürler yalnız. Böyle gitmek istiyorum abi. Yoksa düşmek istemiyorum yani. Noob gidişi gibi bir şey bu ama yani gençler dediğim gibi düşmek istemiyorum. Kimse yok. Hemen abi şuradaki chestleri alayım da. 8 tane gapple çıktı abi. Vur onu iskelet. Come on. Gel buraya. Öl artık. Yaptığın adamlık değil, yaptığın adamlık değil, yaptığın adamlık değil. Sana da rekt. Güzel. 2 kişi aldık gençler. Bu arada sabah saat daha 9 falan yani, o yüzden biraz konuşamıyorum. Neyse biraz konuşayım bari, video güzel geçsin yani. Abi herifin canı benden fazla çıktı ya. Zehirledi bizi. Öldük büyük ihtimalle. Oo. Baba gibi rekt attık ona da. Güzel. El biraz bize döndü gibi. 3 kişi kalmış. Güzel. Dışarıdan da rüzgar sesi falan geliyorsa kusura bakmayın. Yani kapı sesi falan öyle. Ceyran yapınca dediğim gibi yani burası sıcak, her videoda bunu diyorum galiba. Oltayı alacağım bir dakika. Şöyle biraz birini duydum, birini duydum. Biri benim skeleton'ımı öldürüyor.
Protection off. Power 5 falan var mıdır? Aha bizim okumuz. Ne yapsak? Şu an hiç, biri bir şey build şey yapıyor hatta, şey falan basıyor ama ah. Ben de gideceğim oraya. Baba beni de dökeceğim. Abi kırmış burayı. Abi. Normalde 3 tane çekelim gençler ama bu biraz uzun sürdüğü için yani 2 tane çekeceğim. Al. Lav var ya. Lav iyidir. Oh. Tamam abi. Abi bizim de şansımız bu kadar gençler. Neyse bir sonraki elde görüşürüz. Hoşçakalın. Evet geri döndüm. Adam bizi yalnız kötü bir şekilde öldük abi. Orada ne güzel adamları rekt falan atıyoruz yani. Ama bu adam geldi şerefsizlik yaptı. Bekletti beni orada 10 dakika boyunca. Ben de tam chest'e bakarken geldi beni öldürdü. Aşağı dünyaya attı. Ben buna noobluk derim yani. Çıkamadı karşıma, gitti enç bastı, bir şeyler yaptı baya baya yani. Dediğim gibi ben buna noobluk derim yani, ne derseniz deyin yani, kusura bakmayın ama. Sen beni beklersin <laughs> 10 dakika, ben chest'e başlıyorum aşağıya. Bu taktiğe girmez bence gençler yani. Ben buna taktik diyemem yani. Tamam güzel. Abi herifin aynı set de vardı. Bakmamış da chest'e. Dediğim gibi dışarıdan biraz fazla rüzgar sesi geliyorsa gençler kusura bakmayın yani de. Abi nasıl vuramadım ben onu ya. Hay sokacağım Poyraz'ına da. Abi. Abi geldim artık. Geldim artık. Kabul et sen de bunu. Aa bastı çevikliği gelecek. Pipiliğimiz yok yalnız da. Abi biraz sıkıcı oluyor büyük ihtimalle bu video ama. Sen ne yapıyorsun abi? Arkanda. Lan?
Abi bitmiyor bunun kartopu. Ciddi misin? Yarım kalp. Hah! Öldük öldük öldük. Abi <laughs> Build VC dedik. Neyse abi hiç heyecanlı da geçmiyor video ya. Yemin ediyorum çok uyuz oldum abi. Bu aralarda uyuz oldum lafına bayağı taktım yalnız gençler, kusura bakmayın yani. Şöyle bir tane oklayayım da sinir etmek istiyorum şu arkadaşı. Oklayabilirse geçeceğiz yani. 5 kişi kalmış, ben biraz hücum oynamak istiyorum. Yapacak bir şey yok yani, yoksa olmayacak. Şimdi senin kılıcın neydi acaba? Bana bayağı güzel vurdu çünkü 9.5 bayağı ya abi. Çünkü bana bayağı güzel vurdu o adam. Bu kılıç sayesinde belki maçı alabilirim. Maçı alabilirim nedir ya işte, oyunu kazanabilirim yani. Bu kılıç beni taşıyabilir. Şu an beni görmedi adam. Abi görmemişti. Ben gördü sandım diye onu oltaladım orada. Ölmüyor. Ölmüyordu abi adam. Yemin ediyorum adam ölmüyordu. Şu abi op gapple. Şu an böyle normal böyle VC girsek gençler, el bende olur büyük ihtimalle. Pusulayı da alalım da. Normal böyle VC girsek dediğim gibi el bende olur büyük ihtimalle. Neden? Çünkü yani bayağı durumum iyi yani, Power 5 ok falan var yani. Ama tabii beni dünyadan aşağı falan atarlarsa o zaman gider yani. Da pantolonu almak istedim ama biri arkalayacak diye de korkmuyor değilim yani. Gelecek mi bugün acaba? Tamam, diyaset olduk, güzel. Şimdi biraz ok alacağım diyeceğim de ok da aldık bayağı. Ve envanter düzeni yapma zamanı geldi yani. Yapamadık ama neyse. Pusulam nerede benim? Pusula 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 pusula. Şurada diyor bir adam. Ama ben buralarda adam görmüştüm. Ha, iki kişi kalmış zaten. Tamam abi o zaman. Şuradaymış abi adam. Gördüm ben onu. Hacker falan çıkarsa var ya çok üzülürüm yani.
Ve GG. Neyse gençler, videonun sonuna daha geldik. Eğer video beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.